O zaman go'luyorum efendim.
Go.
Go.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu maske buna vur. Vur buna. Küreği yok. Ya Zehra.
Hey.
Zehra Zehra.
Vurdum çatına ben alnına. Gel adayı.
Gel pis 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 pis.
Kedi aldım.
Aha.
Kedim var. Kedim var artık.
Aha.
Huhu, kedim var.
Onu onu sakla.
A few minutes later.
Atarsam bu alacak şimdi.
Abla yaratık.
Abla yuppie var. Ağzına tüküreyim. Ana! Kediyi kaptı gitti. Lan kediyi kaptı gitti.
Ne?
Kediyi kaptı yuppie. Ulan cani yuppie.
Mustafa abi aşağıya atla.
Kediyi
Aşağıda el- malzeme var.
Kediyi tuttu. Ha,
Herkes öldü ki. Zeynep abla dışarıdaymış. Ben Zeynep abla zannettim. Durdum öyle.
Ben de sen, sen senin sesini duyduğum için durdum.
Neredesin oraya kanka arkada?
Nereye gidiyorsunuz be?
Nereye gidiyoruz? Ben bilmiyorum. Ben öylesine dolaşıyorum.
<laughs> Bili. <laughs> Koşu koşu gidiyorlar ya. Mesela şunu patlatabilir miyim acaba ya? Bir dur bakayım şurada. Nasıl atıyoruz bunu?
<laughs> Patlıyormuş.
İşe yaradı. İnanamıyorum. Popo bir şey oldu mu? Hayır olmadı.
Yok. Çok iyi bu arada. Selam. Nereye gideceğiz?
Aa!
Ana. Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Öldüm ben de.
Çukura, <laughs> çukura düştü.
Ay, çukura düştük.
Lan benim küreğim nerede?
<laughs>
Çukura düştük.
Bize...
Allah. Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Benim, benim, benim. Vurma, vurma benim. Benim Zehra, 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 Zehra.
Zehra, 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 Zehra. Galiba Zehra öldü şimdi. Sanırım.
Göremedim hiçbir şey.
Onlar kesin buradalar.
Ne oluyor lan?
Bak.
<laughs>
Bak.
<laughs>
Ya yaratıklar da sesi taklit ediyor ya, öyle bir şey sandım ben.
Allah, slime var, slime var, gelmeyin.
Düşünsene yaratık da öyle gidip. Ya oğlum.
Ee.
Ya. Zehra aşağı atacağım.
Rox abi çok kötüsün. Çok kötüsün.
Sağa gitme, sağa gitme, sağa gitme. Taret var hemen arkanda.
Neredesiniz? Heh.
Burada taret var, dikkat edin.
Evet, onlar.
<laughs> Dedim.
E, an, alnımın çatına koydum.
<laughs>